Merhaba arkadaşlar, yeni videomuz ile karşınızdayız. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir Garip Aşk dizisinin yetmiş birinci bölümünde neler olacak anlatmaya çalışacağız. Siyam, Kuşi ve Arnav'ın düğününü engellemek için yeni bir plan hazırlığındadır. Dadi, Garima'yı tüm bu olup bitenlerden sorumlu tutacaktır. Garima'nın gizli kutusundan Arnav'ın babasının fotoğraflarının çıktığını gören Siyam büyük bir şaşkınlık yaşayacaktır. Dadi, Garima'yı kızının Arnav ile olan evlilik dışı ilişkisine göz yummakla ve Gupta ailesinin itibarını zedelemekle suçluyor. Siyam, Dadi'den Kuşi ve Arnav'ın düğününü engellemek için yardım istiyor. Ancak o bu teklifi reddedecektir. Garima, Kuşi'den yaşananlardan dolayı kendini üzmemesini istiyor ve ona aile yadigarı bir çift bilezik hediye ediyor. Siyam, Garima'nın sakladığı kutuyu sonunda ele geçiriyor. Kutunun içerisinde Arnav'ın babası ve Garima'nın yıllar önce çekilmiş fotoğrafları çıkınca Siyam neye uğradığını şaşıracaktır. O bu fotoğrafları kopyalama ve ona karşı bir koz olarak kullanmaya karar verir. Farklı karakterlere sahip Kuşi ve Arnav'ın aşk ve nefrete dayalı ilişkilerinde Arnav herkesi kontrol etmeyi bileceğini kanıtlamak isterken Kuşi'nin sarsılmaz ahlaki değerleri sürmeye devam edecektir. İyi seyirler dileriz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.